Merhaba arkadaşlar. Sizlere bu dersimizde YouTube'la ilgili son yapılan güncellemeden dolayı e, ortaya çıkan değişik bir özellikten bahsedeceğiz. Özellik demeyelim, daha doğrusu e, yeni açılan kanallarda bir eksiklik diyelim. Şimdi arkadaşlar yeni bir hesap oluşturduğunuzda şurada ana sayfa, videolar, oynatma listesi, kanallar, tartışma hakkında gibi menüler bulunmuyor. Şu şekilde göstereyim. Evet, kanalınız bu şekilde görünüyor. İşte kanal isminiz ve başka da hiçbir şey yok. Bunu arkadaşlar şu şekilde düzeltebiliyorsunuz. Şuradan hemen e, o hesabımızı oturum açalım. Evet, şimdi arkadaşlar kanalımıza geldiğimiz zaman şurada görmüş olduğunuz e, yıldız kısmı, buna tıklıyorsunuz. Bu şekilde seçenekler geliyor. İşte kanal düzenini özelleştir bölümü kapalı. Bunu açıyorsunuz ve kaydet diyorsunuz. Şimdi diğer tarafa gidelim. Şuradan sayfamızı yenile diyelim. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar o menüler geldi. Aslında bu kadar basit bir işlem ama e, anlatmak bazen çok güç oluyor. İşte şu, e, yeri, şekli, şemali şudur, şuradan bakacaksın falan demek çok zor oluyor. Bu yüzden böyle bir video hazırlayayım istedim. Kanallarınızın menülerini bu şekilde getiriyorsunuz arkadaşlar. Buradaki yıldıza tıklayıp kanalda gezinmeyi etkinleştiriyorsunuz. Şu tartışma kısmı da şöyle göstereyim. Şurada gördüğünüz gibi böyle bir bölüm yok. Açmak isterseniz yine buraya geliyorsunuz. Aç dediğinizde buraya bir tartışma bölümü geliyor. Burada aslında kanalınıza gelen kişiler doğrudan size yorum yapabiliyorlar. Bununla ilgili ayarları yine aynı yerden, işte şuradan otomatik olarak görüntüle veya da onaylandıktan sonra görüntüle. Yani mesela kişi size bir yorum yaptı. Bunu onaya tabi tutabiliyorsunuz. Yani yorum değil aslında orası. Kanalınıza doğrudan bir e, düşüncelerini yazıyor. Buraya yazdığı bir şeyi onaydan geçirebilir ya da otomatik olarak görüntülenmesini sağlayabilirsiniz. Bunu kullanmak istemiyorsanız kapat diyerek devre dışı bırakabilirsiniz arkadaşlar. Bir de şöyle bir konuya değineyim. Bu konuda aslında çok alakasız bir konu ama videoyu tamamen izleyen arkadaşlarım belki e, işine yarar. Şu şekilde sorular soruyorlardı. İşte benim bin beş yüz tane abonem var ama baktığım zaman bin üç yüz tanesi görünüyor. Ya da bende on tane abone var ama baktığımda üç tanesini görebiliyorum gibi. Bunlar arkadaşlar şu şekilde abo-, e, tüm aboneliklerimi gizli tut olarak işaretlendiyse, kapa, e, açtıysa kanal sahibi, yani size abone olan kişi, e, tüm aboneliklerimi gizli tut dediyse Size abone olan kişi sayı olarak görünür ama ismini göremezsiniz. Yani o kişinin aboneliklerini açık tutması gerekiyor. Bu değişiklik de bundan kaynaklanıyor. Evet arkadaşlar, farklı bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.